Aferin İbo. Helal. Kardeşim benim. Adamsın. Adamsın. Yavaş. Bizim. Aferin İbo'cum. Yavaş. Yukarı kaldır aga. Biraz sık. Biraz sık. Yor biraz. Çek İbo. Aferin İbo'cum benim. Koçum benim.
Arkaya doğru gidiyor abi.
Ey maşallah, sabah suyun bereketlisi. Çek bakayım neredesin?
Bu tarafta, sola doğru gidiyor abi. Burada burada. Bu tarafta.
Tamam. Gördüm. Gel yavaş yavaş çek. Sakın kaldırma. Gel yavaş yavaş gel. Gel abicim. Bırak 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 bırak. Kayıttayız İbo'cum. Hey maşallah İbo. Çok güzel bir kofana. Hey maşallah. Gel gel gel. Gel. Çek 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 çek. Sensei. Sensei. Gel gel. Hop. Sıçratma, İbo kaçacak.
Aman. Abi.
Dur dur sakin.
Al oradan ha.
Dur sakin. Oradan alacağım. Dur.
Benim üstüme kal.
Dur.
Al abi, al.
İbo bende. İbo bende.
Allah'ına.
Kardeşim benim. Adamsın.
Adamın dibi.
<laughs> Adamsın.
Çektin mi? Ha?
Kardeşim benim. Aslanım benim.